Dikkat, bu film kan ve dövüş içerir. Gel lan buraya. Sıçtım senin ağzına. Gel gel. Gel sıkıyorsa. Kafasını yardım. Hadi hadi hadi. Atladım. Alacağım. Allah yakaladı. Hop, vuramam bana. Yat yere sen. Gelmesin o bana. Ah, gelmedi. Arkadan çıkar o. Bizim filmlerimizin mantığı bu. Oça! Orada kanıyor. Hop. Vurduk ona. Kafasını yardım. Tekrar. Ve buradan bitiyor. Yes be, öldü. Da, ne oluyor? Kim çekiyor beni? Oha lan, dönüştüm. Neyse, bunları öldüreyim. Al. Al. Şimdi uçan tekme. Uça! Harbi uçan. Uçan. Çon. Çon. Bitti bunlar. Hadi bay.